Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight üç C B yeni bir etkinlikle karşınızdayım. Böyle kırmızı insanız hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Grand Pitam adında bir kanalımız daha var. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın. Orada spor içerikleri atıyorum. Sporla ilgili ilginiz varsa oraya beklerim. Bugün yeni bir etkinlik geldi ama bugün demeyeyim, çarşamba geldi. Ben çarşamba günü çekme, yani bir video çektim ama sadece Ironclad'in e, seti gitmeden önce setini aldım. Onun tanıtım videosunu çektim. Birkaç da dövüş yaptım. Şimdi biraz sonra onu izleyeceksiniz. Sonrasında da yeni etkinlikle ilgili bir kısa bir oynanış videosu çekeceğim. Bazı yerleri belki kesebilirim. Çok aynı şeydi. Çünkü Ejderha Hoca'yı biliyoruz zaten. Hadi bakalım, siz önce onu izleyin. Facecam'siz bir şekilde. Sonra da kaldığımız yerden devam edelim. Ironclad setini aldım. Demin bir bakıma girdi ve sinir oldum yani cidden, çünkü otuz yedideydim. seksen bir mücevher harcayarak otuz sekiz yaptım. üç yüz, üç yüz, altı yüz tane mücevher harcayarak otuz dokuz ve kırkıncı seviyeye ulaşarak seti tamamladım. Aslında benim amacım e, kırk yediye kadar kasmaktı ama şu anda neredeyse bir saatten az bir süre kaldı gördüğünüz gibi. Ve uğraşmak istemiyorum çünkü çok yorgun bu video. Çarşamba günü yeni etkinlik gelecek. Onu sonrasında ikisini bir birleştire atarım büyük ihtimal. Setin özellikleri nelerdi? Detaylı bir şekilde göster diyenler vardı. Setin, setin bonus etkin olduğun zaman kırılmaz durumdayken hasar aldıktan sonra kritik bir yumruk vuruşuyla düşmanın blokunu kırarsın. on savunma yükü saldırılarının hasarını arttırabilir ve seni tamamen kırılmaz yapabilir diyor. Onu bakalım başarabilecek miyiz? Şimdi şöyle, şöyle bir şey yapalım. Bakın. Burada gördüğünüz gibi yere kurma gibi gözüküyor ama normalde bu yere kurmalı. Gördüğünüz gibi burada kuşansak aynısı bu. Yere kurmalı bu aslında tuzaklar. Ama bunu maalesef ki e, aura, yani şu şey etkin olmadığı sürece galiba kuramıyormuşuz. Yorumlarda öyle gördüm. Bunun da böyle elcik gibi olmasını sevmedim. Yumruk şeklinde olsa daha güzel oldu. Bunun da tabii özelliği elimde yok gördüğünüz gibi. Diğer özelliklerinden de bu şekilde. Bunlar standart kartları biliyorsunuz zaten. Söylememe gerek yok. Ben üçünü taktım gördüğünüz gibi. Menzilli saldırı on yedi bin gücündeymiş. Başka bir şey var mı burada dikkat çeken? yirmi bin silah hasarı varmış. altı kritik şansı varmış. Başka bir şey var mı? Detaylı bir şekilde yorumlarda göster diyen öyle olduğu için ben böyle detaylıca bakmaya çalışıyorum. Burada özellikler bunlar zaten standart bir şekilde takılı zaten gördüğünüz gibi burayı göstermeme gerek yok galiba detaylı bir şekilde. E buna baktığımız zaman bunun da on dokuz bin vücut savunması, on sekiz bin silahsız saldırı özelliği varmış. Çarpma gölge yeteneği varmış. Başka bir detay var mı? Miğfere gelelim. Miğferin yüzünde sanki bir gözlerin olduğu yer nokta nokta oyulmuş gibi gördüğünüz gibi. yirmi bin kafa, yirmi bin de gölge saldırısı. Efsanevi setlerde kaçıncı sırada bakalım, yüz yetmiş altı bin en yüksek setim zaten bu şu anda. Bu kullanışlı mı diye soracak olsanız bence kullanışlı değildir. Hatta Ironclad versus Ironclad yapalım şurada. Elimde şu şey gitmeden bari şuna gireyim. Tek maç atacağım. Yani sonra bu sette yeni gelen etkinlikte de atarız diye düşünüyorum. Yeni gelen etkinlik de zaten e, bildiğimiz bir etkinlik. Bir dakika, şöyle bası tutunca biz havadan gidiyoruz.
Vay diyor. Ee, gördüğünüz gibi hayran kız bir şaşkınlık şey yaptı. Bu arada onun seti siyah olmuş. Gel gel diye çağırıyor. Çok cesur. doksan saniyede bir çağırabiliyor. Biz basılı tutunca farklı. Bir dakika yukarıya kaldırsam. Ha tamam. Ha bu aşağı çekerseniz bu şekilde bakın. Basılı tutunca yumruğu böyle atıyor. Yukarıya böyle. Tamam, aşağıya da böyle. Basılı tutunca böyle. Geriye dönünce nasıl diyecektim. Ha geriye şey yapınca gördüğünüz gibi yumruğu gördünüz. Elimi parladı. Artık işi bitti. Rekor şimdiden kırıldı diyor. Şu an gölge özelliğimiz açılmışken bir şey yapalım. Aura'yı bir açalım. Kırılmaz olalım. Gölge özelliğini şunu bir tanıyalım. Bu, bu standart. Bu da normal. Evet, hepsini yapmış olduk. Bizi bir şey yapamıyor parladığı için. Yere, yere kurma olmuyor gördüğünüz gibi. Sadece gel gel hareketi mi diyeyim. O hareketi yapıyor. Bir dakika uzaklaşalım. Aynısını yaptık. Ironclad'e sadece zarar veren Ironclad. Kendimi kaybediyorum dedi hayran kız. Çünkü aurada açık olsa bile ne, e, resmen zırhta gördüğünüz gibi şey oluyor. Yani zayıf yani. Şimdi şöyle bir güzel. Bir vurursak knockout olacak ama vurdurtturmuyor. Güzel. Ve işi bitti. Güzel bir lanetli şampiyon yenildi diyor. Şimdi bu arada ben şurada bir nokta vardı. Hiç oynamadım ama orada yeni bir adam gördüm. Bir de dilerseniz orada da dövüş atalım. Burada bunları aldık. Devam. Şimdi burada hiç oynamadığım yer şu sol tarafta videoda. Şu sol tarafa bir girmek istiyorum. üç dövüşlük bir dövüş oluyor burada. Şansa da hep yırtıyor ha. Direkt ölecek. İkinci adam gelecek mi acaba? Dikkatli adam. Evet, bu kostümü ilk defa görüyorum ya. Daha önce gören oldu mu? Sırf bunun için burayı kayda alıyorum açıkçası. Botu kimse yenemez diyor. Kimize de denk geldi. Evet, adama gelecek şeyi ben aldım orada. İyi bari bana denk gelmedi. Bu çok kötü oldu. Köşeye sıkıştık.
Bir kalkamadık yerden ha. İşte bu. <laughs> Enteresan bir dövüş oldu cidden. Şanslı pano geri döndü diyor. Oo, güzel bir silah varmış. Rengi güzel sadece. O silahtan var zaten de. Herhangi bir şey kapatıyor mu? Şöyle baktığımız zaman, bir dakika şöyle küçülttüğüm zaman iyi şanslar dövüşçüler diyor. Facecam boyu umarım böyle iyidir yani çok küçük de olmasını istemiyorum. bir ile yirmi üç arasında aralığında hediye, bilmiyorum, hediyeler seni bekliyor dedi. Daha sonra diyelim. Şunu da kapatalım. Ejderha Hoca gelmiş ama araya da bir hediyeler muhabbeti gelmiş. Şöyle bir girelim buraya. Burada oynama şansımız yok şu anlık. Hediyeler, hediyeler. Hediyeler nerede acaba? Bir saniye, ben hediye peşine düştüm şu anda. üç yüz elliye yüz tane alabiliyoruz. Yuh yani. otuz dört milyona yüz elli kararlılık. Hemen yapıştır. Hemen otuz dört milyonu harca. Zaten yüz yetmiş milyon yakın paramız var. Belki bir yerden çıkardı bu set parçası ama kararlılığı görünce alasım geldi. Şimdi Ejderha Hoca setlerini yeniden dizersem gördüğünüz gibi benim setten bir tık daha yüksek olacak gibi. Dizesim geliyor bak oradan onu yükseldiğini görünce. Takviyelerde neler varmış? Takviyelerde eşsiz temel ve premium var. Eşsiz temel gördüğünüz gibi standart, yani destansız parçalar içeriyor. üç tane destansı kart ve efsanevi kart, bir de etkinlik kartı garanti diyor. Efsanelerden savan varmış. Geçenki etkinlikte, yani pasın olduğu etkinlikte bayağı açmıştık ama onun içerisinde maalesef öyle bir şey yoktu. Etkinlik şeylerine bakalım, tekliflerine bakalım. Etkinlik tekliflerinde gördüğünüz gibi bu şekilde teklifler yer alıyor. Hediyeyi kapalım. yetmiş beş, yüz versen ölürsün yani. yüz versen açacağız ya. Açtırmam için yetmiş beş veriyor. E, hediye deyince ben de iyi bir şey sandım. Bu mu hediye yani? Kardeş. Ne ki yani? Sövsen daha iyiydi yani. Sövdün de zaten bir oyunda bizi sövmüştü hatırlarsanız. Başka ne var? Acı veren kabus. Bir dakika, acı veren kabus değil. Ne acı veren kabusta kalmış bu? Çıkart. Setimi aldım bak gözüküyor. Bunun bir set daha var. Ondan yüksek. Ne ara geldi o? Set bir dakika. Seti aldığım gözüküyor burada. Ama gel gelelim seti mobilde taktığım set buraya gelmemiş. Niye böyle oluyor? Niye bu set niye en yüksek seviye? Bu set en yüksek değildi. Ne ara geçti anlamadım. Acaba bakım hediyeyi verdiler de ben mi farkında değilim? Şimdi günlük görevler yok. Maraton bir sefer en başta. Facecam'i kapalı aç yapmama gerek kalmayacak. En altta misal ne var? Kristal maratonu var. Gerek yok. En başta olsa güzel olur. Maratonu tamamladığınız zaman seti alma şansı oluyor. Güzel. Yeni gelecek hikayede güçlü olmak için güç kasmaya çalışıyoruz bir yandan. Güç ve kararlılık. Bir numarası yok oyunun galiba. Ejderha Hoca'nın dersine gidelim hadi bakalım. Donmuş Ejderha Okulu'nu duydun mu? Safkan. Çocukları büyüdüklerinde hanedanlığın askeri eliti oluyor. Ancak hocası dünyanın hızla değiştiğini fark etti. Ejderhaların katı taktiksel stili eskimek üzere. Yeni ve etkili bir savaş stili bulmak için dağlara çekildi. Ancak o olmayınca okul öğretmeyi bıraktı.
Hanedanlık babalar eski ejderha ile dövüşmeni istiyor. Böyle bir savaş eski savaşçının yeni tekniğini geliştirmesine yardımcı olacak. Kardeş hikaye de çok güzel sunuyorsunuz da ama hikaye sunmuyorsunuz. Hikaye. Ya, ya bu etkinlikleri getiriyorsunuz, bir hikaye sun ya. Bunu anlatırken arkada ejderha hoca dağdaysa dağ olduğunu göster. Yani bu yazılar çıktığı yerde hikaye göster hacı ya. Yapın bunu yani. Tekrar tekrar getiriyorsunuz. Yapın. Şimdi girelim. Ben birkaç dövüşü hızlı hızlı geçmek istiyorum. Video çok uzamaması için hızlı hızlı yapmam lazım. Yani video süresi ne kadar kısaltırsam daha iyi olur. Neden diye soracak olursanız. Çünkü şöyle bir şey var. Videonun süresi kısa olduğu zaman e, YouTube'a yüklemem daha kolay olur. Videonun süresi uzadıkça yüklemem zorlaşıyor. Mesela bir saatlik videoları ben artık e, gidip otelde yüklüyorum yani. Otelde yirmi megabayt upload hızı buldum. yirmi de download var ha. Bir şey diyeceğim. yirmi upload, yirmi download yok, yetmiyor. Yet, yeni bir oyun çıktı. Yüklemek için telefonuma indirseydim dosyaları diyecektim de telefonumda o kadar alan yok. Laptop gibi bir şey olsaydı aslında güzel olurdu. yirmi, yirmi megabayt download'da oyunu indirip gelir sonra bilgisayara kurardım. Güzel. Ara geçişler falan çoğu yerleri keseceğim. Çok uzamasını istemiyorum videonun. İlla bir saniye. Bir, sa- bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış tuşa bastım. Şimdi geri çekil. Atıcısı yok bu. Şöyle tekrardan göstereyim. Şöyle sadece şey yapıyor. Bu bana vursa bir daha parlayacak sanırsam. Parladı aynen. Bana vurdukça parlama açılıyor. Çok güzel. Şimdi bu round tekrar talebe talebe diye devam ediyor ama deminki roundu keseceğim olmadı. Çünkü bir şey yapmadım. Öyle daldım konuşuyorum. Böyle ilk bastığında çağırıyor. İkinci bastığınızda da bu şekilde özellik aktif oldu. İlk çağırdı bir gördüğünüz gibi. O bana vurursa parlayacak tekrar. Yani parlama olduğu için tekrar şey olacak. Vur bakalım. Şimdi gölge özelliği. Bu böyle bir özellik var. Böyle de bir gitme özelliği var. Ironclad'in özellikleri. Diğer ikisini de sonraki round kullan deneriz. Evet, üçüncü dövüşe geldik. Hepsinde de talebe yazıyor ha. İnsanın sinir bozucu. Şimdi geriye gideceğim. Çağıramadım. Vurduğu için bana gel gel dedim. Gel gel de birinci gel gel de bir şey olmuyor. İkinci gel gel. Bir dakika. İkinci gel gel de olmadı. Üçüncü gel gel de oldu. Bilmiyorum, belli bir şeyi var galiba onun. Onun şeyini okumuştum videonun e, eklem, eklenti videoda. Çok güzel. Vur bakalım. Detay. Oho, içimizden geçti gitti. Çok güzel. Basılı tuttuğum için parlayarak gidiyor galiba. O da tehlike ha. Set bayağı tehlike. Şimdi gölge özellikleri açıldığına göre öncelikle şunu yapacağım. Şöyle bir gidelim. At şunu. Bu şekilde. O adam fena şaştı. Bir dakika, ben kullanıyordum. Niye?
Kullanamadım. Şimdi geriye çekince de böyle bir şey yapıyor. Basılı tutunca bu şekilde gidiyor. Bir de öne basılı tutup bir dakika tekmeye bas. Nasıl olduysa bir şeyler yaptık. <laughs> Iskaya bak be. Iskaya bak. Mükemmel geliyor da. Vur bakalım. Al bakalım. İndirdik, güzel. Evet, Ejderha Hoca'ya ilk karşılaşmamız oluyor. Şimdi Ejderha Hoca bize attı. Silahımız düştü. Hiç düşmezdi. Yani ilk defa düşüyor. Ejderha Hoca sana bir gel gel dedik. Bir daha. Şimdi aura doldu. Ha, parlaması lazım galiba. Bakın gördüğünüz gibi ilk beyazdı. Sonrasında parladı. İşim bitti dostum. Geliyorum. İşte bu. İkinci round. Şimdi gölge özelliğine bir başlayalım. Şimdi şunu tut. O, o bir dakika. Şunu yapacaktık önce ya. Güzel. Hadi be. Aşağıya çekince. Zaten bunların hepsi detaylı gösterdim de. Şimdi yaz bir daha. Ve gitti. İşte bu. Ejderha Hoca ikinci round. Finali merak ediyorum. Son bir defa daha karşılaşacağız ya. Orada nasıl olacak onu merak ediyorum Ejderha Hoca'yla. Şimdi seni bir çağıralım. Ha, bu sefer çalıştı direkt. Lan bir şey çözemedim bu olaya. O, yazıyordu orada. Neye göre değişiyor anlamadım. Bir dakika, atıcı var sandım ben de. Bit, bittin dostum, bittin, güle güle. İşte aslında zorluk burada başlıyor. İlk Ironclad'i yendikten sonra elli şans bileti aldık. Bir de biz normalden girdik. Bilet alıp girseydik orada biraz daha oyun zorlaşabiliyor. Hadi bakalım talebe. Hep talebe talebe kardeş. İlk dördünü kesesim geliyor sırf. Ama onlar da konuştuğum için kesmeyebilirim. Belki bazılarını kesebilirim. Bazı yerleri belki. Kardeş ben şeyi açma. Ha gel. Açılmadı. Hmm, şimdi sen kaşınıyorsun. Ben seni kaşıyacağım. Bir saniye bekle. Tamam. Şimdi hadi bakalım. Şimdi kimmiş? Kimmiş adam? Ha? Ha ne oldu? Şunlara bir isim verin. Her videoda tekrar ediyorum şu etkinliklerde. Şimdi ikinci round şöyle başlayacağım. Bak şöyle bir gelirim. Şöyle bir atarım. Şöyle bir knockout. Ha, bu yakın yapmamız lazım. Tamam. Sıkıntı yok. Lan adamın dibine vardık, bir şey yapamadık. Ve o nasıl düşüş? Dokunmadan düştü gibi bir şey oldu.
Kanama manama hepsi açıldı ha. Adam şu an acı üzerine acı çekiyor. Lan tam bitiriş geliyor daha. Gitti. Güzel. Hadi bakalım. Talebe talebe. Şimdi biz Demir. Gel bakalım. Bir daha. Hayır, parlamayı açarsam bitti işin. Sen at, açtırmıyorsun bana. Ha. Hadi bir vur. Bir vur. Bir vur var ya, ne oluyor biliyor musun? Bak. Bak bak. Bir daha vur. Bir daha vur. Aslında vurmana gerek yok ama. Ölüm fermanını kendin yazıyorsun dostum. Ölüm fermanını. Valla kulaklık takmadığım için belki karakter şey de olabilir. E, ka- karakteri değişir diyenler vardı. E, kadın karakterle oynamamı isteyenler de vardı. Yorumlarda belirtin. Videonun sonunda bir ironclad seti kadın bir karakterde nasıl duruyormuş onu da deneyeceğim. Umarım ücretsizdir karakteri değiştirmek. Onu da bir deneyip göreceğiz seti üzerinde nasıl oturduğunu. Şimdi knockout geldi, işte bu. Evet, yüz elli bilet aldık. Bu bilet bize yetmez işte. Ya buradaki şeyler hep tikli oldu yani. Her oynadığımızda verse çok güzel oldu ama maalesef ki öyle bir şey yok. Çok pis dayak, dayak yiyerek başladık. Dayak yemeye devam ediyoruz. Çok güzel. Sana bir gel gel yapalım. Bir daha gel. Bir daha gel. Bak. Kendi ölüm fermanınızı imzalıyorsunuz. Gel. Var ya, kafadan fena gitti ha. Ben yumruklarla oynayamam demiştim ama şu ana kadar iyi gidiyoruz. Şimdi. Güzel. Evet, sonuncuyu kullanamadık. Gölge özellikleri pek can götürmedi gibi oldu be. Çok fena sıkıştık. Bir sefer kolay açıldı. Her zaman kolay açılmıyor bu şey. Bir şeyi doldurunca açılıyor. Oha. İçinden geçtik gittik. Hanımefendi güle güle. Can kaybolmadan finale geldik. Bakalım finalde neler olacak. Hiç bizi zorlamadı, sinirlendirmedi Ejderha Hoca. Ama bu da olmaz yani Ejderha Hoca. Bir şey diyeceğim. Beni sinirlendirmeye başlıyor galiba oyun. Gölge özelliği kullanmayacağım. Adam var ya. Ben yapmak istiyordum onu. Sana bir gel gel. Bir daha gel gel. Vur bana. Sen. Oha, gölge özelliğine geçti. Hadi be. İşte bu. Kendi ölüm fermanını yazdı, gördünüz değil mi? Ben parladığım için e, alevli yumruklar açıverdi bana. Ben de bir koydum gitti. Headshot denk geldiği zaman çok fena can alıyor. Bir dakika. Yapamadım ya. Yapamadım. Yuvarlanıverdim hazır orada.
Hadi. Vur bana. Sen de bunu alırsın. Kritik gitti. Ironclad. Son round üç sıfır gelecek mi? Hiç mükemmel alamadık galiba karakterle. Hadi be. Sen bir gel. Atıcı attın ha. Atıcı istedim, işledi mi bilmiyorum. Vur bana. Gel gel gel. Gel. Vur. Headshot. İşte bu. Ejderha Hoca'yı hızlı bir şekilde indirdik. Artık videonun sonuna geldiğimize göre şu al butonunu kullanalım. Yani eğer reklam izlerseniz e, size al butonu olmayabilir. Reklam izlerseniz dört tane şans bileti veriyormuş. Onu da söylemiş olayım normal etkinlikte. Al butonu geçen savaş bileti aldığım için var bende. Onu söyleyeyim. Yani bir şey satın alırsanız al butonu çıkar. Bir hafta boyunca geçerli oluyor galiba. Keşke aylık geçerli olsa. Eski ejderha kaybetti. Ancak senin tekniğinde. Yeni doktrininin temelini oluşturacak bir şey fark etti. Minnettarlığının bir işareti olarak sana birkaç nişan veriyor. Bu da senin onun okulunda her zaman hoş bir misafir olarak karşılanacağın anlamına geliyor. Var mı bir şey? Bitti galiba. yüz yetmiş dokuz. Az kaldı iki yüze. Bir yüz tane açalım bakalım. iki. ikide ne varmış? Eşsiz gölge enerjisi ya. Ne gerek var? Bırak. Tam da bıraktığım yere bak ya. dokuz yüz elli. E, yani gölge enerjilerine ihtiyacımız yok ki. Sans maratonuna bir girelim. Etkinliğe sıradan modda e, katılırsak yirmi, yüz, büyük modda katılırsak yüz elli. Gördüğünüz gibi erkek de bu şekilde. Yani kaslı kuvvetli duruyor. Eğer kadın karakteri çevirdiğiniz zaman da biraz zayıflıyor gördüğünüz gibi. Her sette yapmıyorlar, iyi ki bari. Bazı setlerde öyle sıkıntılar var ama gördüğünüz gibi bu setlerin çoğunda yok gördüğünüz gibi. Bunlar zaten erkeğe özel gelen setler olduğu için yok galiba. Yani kadın karakter deyince açıklık koyuyorlar oraya yani. Ne gerek var yani. Böyle de güzel yani sonuçta. Yorumlarda geldiği için karakteri değiştirdik ama duruma göre bakarız ilerleyen zamanlarda. Neyse bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.